Canlarım merhabalar. Bugün sizlere burma baklava tarifimle geldim. Öncelikle uygun bir kabın içerisine iki yüz gram tereyağımı ilave ettim. Harlı ocağın üzerinde yağımız eriyene kadar beklettim. Sonrasında ocağı kısığa alıp onun sade yağ şekline gelmesini beklemeye koyuldum. O sade yağ halini alırken ben de fındığımı, cevizimi, tarifte genellikle fındık kullanıyorum. Çünkü ben Karadenizliyim. Bizim oralarda fındık yetişiyor. Siz de istediğiniz tüm iç harcını kullanabilirsiniz. Biraz irice parçalar halinde fındığımı öğüttüm. Dişe gelmesi önemli. Kesinlikle kum gibi, toz gibi olmasın. Çok lezzetli olmuyor çünkü. Geleneksel Türk mutfağının en güzel tarifidir. Baklavalarımız iftarda, sahurda, Ramazan'da, misafir geldiğinde. Biraz emekli olsa da, zor olsa da hakikaten çok güzel bir lezzet. Bir süre sonra üzerine köpükler oluşmuştu tereyağımın. O köpükleri güzelce topladım ve yine ocağımın üzerine aldım. Kısık ocağın üzerinde o erimeye devam ederken ben de bir yumurtamı, bir su bardağı yoğurdumu kasemin içerisine ekleyip üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Çay kaşığının burnuyla çok az miktarda tuz, iki çorba kaşığı sirke ve bir çay bardağı su ekleyip güzelce karıştırdım. Tarifimi kaydetmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Tarifimde beş su bardağı un kullandım. Bu miktar ununuzun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterecektir. Siz de kontrollü bir şekilde ilave edin. beş altı su bardağı olabilir ama beş su bardağının altına düşeceğini zannetmiyorum. Yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre bile değişkenlik gösterecektir. Burada arkadaşlar tarifin içerisinde kaşığı içerisinden alıyorum ve yoğurmaya başladığım sırada da size anlatmak istiyorum. İster yoğurt kullanın, ister süt kullanın. Ama yoğurmasına çok dikkat edin. Yoğurması hakikaten çok önemlidir. Kesinlikle çok iyi şekilde yoğurduğunuz sürece, un miktarına dikkat ettiğiniz, hamurun kıvamına dikkat ettiğiniz sürece muhteşem lezzetli bir baklava yiyeceksiniz. İçine ister süt koyun, ister yoğurt koyun, isterseniz sadece su ve tuzla yoğurun. Orası hiç de o kadar önemli değil. Tezgahın üstüne bir miktar un serptikten sonra beşinci bardak unumun son kısmıydı bu. Güzelce aça aça, yumruklaya yumruklaya Uzata uzata güzelce yoğuruyorum. Bu püf noktalarını kaçırmamaya özen gösterin. Sadece un, su, tuzla bile, çay kaşığının ucuyla çok az miktarda tuz ile bile baklava hamuru yoğurabilirsiniz. Bu ayrıntılara çok fazla takılmayın. Baklavanın açılması, hamurun yoğrulması, hamurun bekleme aşaması en az yarım saat. Akşamdan yoğurabilirsiniz. Buzdolabında sabaha kadar bekletirseniz hakikaten çok güzel bir baklava yapmış olacaksınız. Bu püf noktalarına dikkat edin. Sonra bezelerini de en az otuz dakika kadar dinlendirelim. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde ele yapışmayan, asla yumuşak ve kesinlikle sert olmayan bir hamur yoğurduk. Kasemin altına az miktarda un serpip üstüne hamurumu ekleyip nemli bir bez ile üzerini kapattım. Bu aşamada sade yağım oldu. Tortularından onu kurtarmak için bir tülbentle, mutfak işlerinde kullandığım bir tülbentle beraber onu süzüyorum. Bakın, erittiğim kasenin dibindeki tortuları görüyorsunuz. Amacımız bunun baklavanın üzerine gitmemesi. Bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ettim. Kesinlikle kaynar olarak kullanmayacağım. Baklavanın yanmasını istemiyorum. Sıcağa yakın şekilde kullanacağım baklavamın üzerine gezdirirken. Gönlüm istedi ki tüm püf noktalarıyla sizlere baklava nasıl yapılır anlatmayı. Bu yüzden videomu biraz uzun tuttum. Şimdiden sizlerden özür diliyorum ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kameraya yansıyan gölgelerimden dolayı da kusura bakmayın. Evimin ışığı çok fazla yeterli değil. Işıklandırma kullanıyorum, o da yeterli gelmiyor. Bu hamur ile isterseniz baklava, isterseniz burma baklava, bülbül yuvası, istediğiniz her çeşit baklavayı yapabilirsiniz. Eğer elastik bir şekilde elinizin altında benimki gibi, benim hamurum gibi uzuyorsa çok güzel dinlendirilmiş demektir hamurunuz. Bu püf noktasına da dikkat etmeyi ihmal etmeyin. Eğer elinizin altında uzatamıyorsanız, hamur kendi kendine topluyorsa hamurunuzun bekleme oranı yeterli değil demektir. Bezelerimizi yapalım. Un serptiğimiz tepsinin içerisine bezelerimizi alalım. Üzerine yine bu tarz işlerde kullanmış olduğumuz mutfak bezimizi iyice sıktıktan sonra kapatıp dinlenmeye alalım. Yaklaşık en az yarım saat dinlendirmiş olduğumuz bezelerimizi en ilk yapmış olduğumuz bezeden başlayarak açabiliriz.
Kıyır kıyır tam kıvamında yüzde yüz garantili kırk yıldır yapmış olduğum baklava tarifimdir arkadaşlar. Kesinlikle püf noktalarına dikkat ederek yaptığınız sürece sonuç yüzde yüz garanti. İstiyorsanız ilk aşamada da şerbetini yapabilirsiniz ama ben şerbeti sonradan kaynattım. Baklava şimdi başta gördüğünüz tepsi kadar iki tepsi çıktı. İstiyorsanız yarı oranda malzemeyi kullanıp daha az yapabilirsiniz. İstiyorsanız iki katına çıkarabilirsiniz. Alüminyum tepsiyle bir tepsi baklava çıkar bu ölçülerle. Size tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. İstedim ki evinde baklava yapamayan kalmasın. En lüks yerde yediğiniz baklavadan bile çok daha lezzetli oluyor. Mutlaka tarifimi denemenizi ve yorum kısmına sonucu yazmanızı bekliyorum sizlerden. Önce bezeyi alıyorum. Altına üstüne bir miktar nişasta serpip elimle üstüne bastırdıktan sonra açmaya başlıyorum. Oklavamı oval şekilde avucumun altında çevirdiğim sürece hamurumuz yufka haline aldığını kendiniz gözünüzle göreceksiniz. Gerçekten evinin mutfağında baklava yapamayan kalmasın arkadaşlar. O kadar lezzetli, o kadar güzel oluyor ki bir daha dışarıdan baklava yiyemeyeceksiniz. Tüm kenarlarını çevire çevire, özellikle kalın yeri varsa eğer kalın yerlerine ağırlık vererek yufkamızı açalım. Ağza kalın kalın gelmesin. İstiyorsanız kenar kısımlarını çıkarabilirsiniz ama ben yeteri incelikte açtığımı düşündüğüm için kenar kısımlarını kesip almıyorum. Ama kenarlarını kesip alanlar da var. Eksik bir şey kalsın istemiyorum. Onun için her şeyi teker teker anlatmaya çalıştım sizlere. Tezgahım yeterli değil. Eğer tahta bir sofranın üstünde açıyor olsaydım çok daha başarılı bir yufka açmış olacaktım. Büyüklüğü de yeterli değil. Düzgünlüğü de yeterli değil. Size bunu çekebilmek için ne yazık ki tezgahta çekmek zorundayım. Ama tezgahın üstünde de bütün böreklerinizi gönül rahatlığıyla açabilirsiniz.
Tarifimi buraya kadar izledinizse eğer nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.
Genellikle tatlılarımı küçük tepsilere yapıyorum. Bir tepsi yerine iki tepsi kullanıyorum. Çünkü iki kez misafirim geliyor. İkisine de sıcak sıcak servis yapıyorum. Çok daha güzel, çok daha lezzetli oluyor.
İstiyorsanız tek tepsiye de yapabilirsiniz. Bu tamamen benim kişisel tercihim.
Bu arada beni hangi şehirden izliyorsunuz?
Bu tariften sonra istiyorum ki yufka açamayan kalmasın. Onun için tüm püf noktalarıyla sizinle paylaşmaya çalıştım. Bakın tüm kenarlarını çevire çevire açıyorum yufkalarımın. Baklava Türk mutfağının en çok bilinen ve en nadide tatlılarından biridir. Baklavayı her usta iyi yapamaz. Hatta şefler bile yapmaya cesaret edemezler. Ustalık ve tecrübe gerektiren hamurun şerbetle dansıdır adeta baklava. Ustalığın yanı sıra emek de ister. Gerçekten hakkı verilerek hazırlanmış bir baklavada ustanın alın teri, özeni gizlidir. Şimdi bu tarifimde ben sizlere tüm püf noktalara ile aktarmaya çalıştığım baklavanın yapılışını. Baklava ne hamurlaşsın ne de kuru kalsın. Şerbetini verdikten sonra beş altı gün süreyle oda sıcaklığında saklayabilirsiniz. Asla buzdolabına koymayın. kırk kat özenle açılan baklava hamurunun fındıkla, fıstıkla ya da cevizle buluşmasına, üzerine şerbet gezdirilmesi gelmiş geçmiş nefis lezzet buluşmalarından biri diyebiliriz. Klasik baklava tarifi kadar son dönemlerde soğuk baklava da çok fazla sevilmeye başladı. Eğer tarifimi beğenirseniz soğuk baklava tarifimi de sizlerle buluşturacağım. Çıtır çıtır bir tatlı yapmak herkesin hakkı. Burmalarımızı burarken özellikle dikkat etmeniz gereken şeyi söylemek istiyorum arkadaşlar. Kesinlikle sıkı sıkıya sarmayın. Biraz bola yakın ama asla bol olmasın. Eğer sıkı sıkı sararsanız şerbetini kesinlikle çekmez. Arkadaşlar verdiğim püf noktalarına lütfen dikkat edin. Sonra lütfen beni suçlamayın. Baklavanıza şerbeti soğuk, baklava sıcak verecekseniz öncelikle şerbetin yapımıyla işe başlamalısınız. Ama ben şerbeti sıcak, baklavayı soğuk vereceğim bu tarifimde. Bu arada ikisini de sıcak verebilirsiniz eğer şerbet, şerbetinize ve baklavanızın pişmesine güveniyorsanız. Baklavanız fırında en az bir saat yüz altmış beş derecede ya da yüz yetmiş derecede, tabii ki bu da fırınınızın pişirme derecesine göre değişkenlik gösterecektir. En az bir saat pişmişse içi tam kıvamında olmuş demektir. Sadece üzerinin kızarması baklavanız pişmiş olduğu anlamına gelmez. Arkadaşlarım, klasik baklava hamurunda un, yumurta, su ve tereyağı gibi malzemeler olur. Hamurun en önemli püf noktası ise içerisine kıyırlığını artırmak için sirke ilave etmektir.
Dokusunu daha güzel hale getirir sirke ve şekerlenmez. Ev yapımı baklavanın lezzetini artırmak için içerisine yoğurt, süt de ekleyebiliriz. Bu arada burada kesinlikle sıkı sıkı sarmayalım. Benim tezgahım müsait olmadığı için ben ucunu tutuyorum ama asla sıkı değil sardığım burmalarım. Gevşek kıvamda ama çok da gevşek olmasın. Geçmişteki bayramlar ne kadar da güzeldi değil mi? Önce büyüklerimizin elleri öpülür, arkasından anneannemizin veya babaannemizin günler öncesinden hazır ettiği en enfes baklavaları yenirdi. Şimdilerde ise baklava dükkanlarına koşar olduk. Ama merak etmeyin, bu tarifle incecik, kat kat, arasında fındığı, cevizi, fıstığı saklayan o bol şerbetli, özlenen baklavalarımızı bu tarifle geri getiriyorum. Güzel baklava yapabilmenin ilk koşulu ununda gizli. Kullanacağınız unun güçlü yapıda baklavalık, böreklik un olmasına dikkat etmelisiniz. Hem hamurunuz bu sayede pratikçe açılabilecek hem de daha kolay şekle girebilecektir. Bu boyutta iki tepsi burma baklavam çıktı. Az önce de dediğim gibi daha büyük bir tepsiye eğer bayrama yapacaksanız, fazla olsun istiyorsanız yapabilirsiniz. yüz altmış beş derecelik fırına göndereceğim. Yaklaşık olarak bir saat kadar pişmesini sağlayacağım arkadaşlar. Burma baklavamın hamurunda ben kabartma tozu kullanmadım. İstiyorsanız hamurun en son aşamasında kabartma tozu ekleyebilirsiniz. Üzerine yağını gezdiriyorum. Kesinlikle çok kaynar değil, soğuk da bir yağ değil. Gayet sıcak bir yağ, sade yağ halini almış bir yağ. Güzelce eşit bir şekilde her tarafını ıslatmalı yağımız. Ve yüz altmış beş yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık olarak bir saat kadar pişmesini sağlayalım. Biz bu aşamada şerbetimin yapımına geçebiliriz. İstiyorsanız şerbeti sıcak, baklava soğuk Baklava sıcak, şerbeti soğuk ya da her ikisini de sıcak ekleyebilirsiniz. Ama kesinlikle baklavanızın pişme oranını ve şerbetinize güveniyorsanız bu şekilde yapın. Şerbetinize güvenmiyorsanız biri sıcak, biri soğuk ekleyin arkadaşlarım. İhmal etmeyin. Sonra içi yumuşak yumuşak olur. Fındığınız, ceviziniz yumuşak yumuşak ağzınıza gelir. Ben kesiyorum çapraz bir şekilde ortasından sekize böldüm. Önce dörde, sonra sekize böldüm. Şimdi fırına verebilirim ve bu aşamada şerbetin yapımına geçebilirim. Bu yalnızca yapabildiğim onlarca tariften biri. Baklavamızın şerbetinin yapımına geçebiliriz. Şerbetimizin yapımı baklavanın her şeyi demektir. Tam kıvamında bir şerbet baklavanın kurtarıcısı ve kıyır olmasını sağlayacaktır. beş su bardağı şekerimizi, beş su bardağı normal suyumuzu tenceremizin içerisine ekleyip bir dilim limon ve birkaç damla limon suyu ilave ettikten sonra güzelce şeker eriyene kadar karıştırıp harlı ocağın üzerine alalım. Kaynayana kadar harlı ocağın üzerine, kaynadıktan sonra orta hararetli ocağın üzerinde yaklaşık olarak otuz dakika kadar kıvamı kaşıktan yavaş yavaş akacak kıvama gelinceye kadar kaynatmaya devam edelim. Bakın şerbet gayet azaldı içinde. Bu aşamada fırından çıkarmış olduğumuz tatlımızın üzerine şerbeti sıcak sıcak ilave edebiliriz. Verdiğim püf noktalarına dikkat ettiysek eğer. Eğer etmediysek biri soğuk, biri kesinlikle sıcak olmalı arkadaşlar. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.